Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü'den sonra Ecevit artık üçüncü adam olmuştu ve partinin genel başkanı olarak seçimlere hazırlanıyordu. İlk büyük sınavı 1973 genel seçimleri olacaktı. Bir otobüsle Anadolu yollarına düştüğünde yanında Rahşan Ecevit de vardı. Aynı yıl Cumhuriyet'in kuruluşunun da 50. yılıydı ve halk türkülerinde Ecevit'e gönderme yapılıyor, 50. senenin aydın kişisi, zamanı geldi çattı, gel Karaoğlan deniyordu.
50. Senenin aydın kişisi, zamanı geldi çattı, gel Karaoğlan. Bu bozuk düzenden artık usandık. Sen buna bir çare bul Karaoğlan, bul Karaoğlan, bul Karaoğlan.
Türküdeki bu çağrıya Ecevit'in yanıtı gecikmedi ve 1973 seçimlerinde %33 oy alarak CHP'yi birinci parti yaptı. 1965 yılında İsmet İnönü'nün ortanın solu sloganını demokratik sola dönüştürmüş ve büyük zafer kazanmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi meclise 1885 sandalye ile girmeyi başarmış, ancak bu sayı tek başına iktidar olmak için yeterli olmamıştı. Ve Necmettin Erbakan liderliğindeki Milli Selamet Partisi ile koalisyona gidildi. O koalisyon hükümetinde bugünün çok tanıdık bir ismi de vardı. Dönemin Maliye Bakanı Deniz Baykal. Erbakan'la birliktelik çok değil, sadece 9 ay sürecekti. Ancak o dönemde gerçekleştirilen Kıbrıs Barış Harekatı'yla Başbakan Bülent Ecevit, yani Karaoğlan, adeta milli kahraman olmuştu.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Ecevit Kıbrıs çıkarmasıyla ülke genelinde büyük sükse yapmış ama iktidarı sağ partilerin oluşturduğu birinci Milliyetçi Cephe Koalisyon hükümetine kaptırmıştı.